Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video çekiyoruz. Şimdi Mor Kafa ile birlikte savaş topu oynayacağız. Umarım beğenirsiniz. Like, yorum, abonelik atmayan lütfen izlemesin arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir bırakalım. Arkadan mı dönsek acaba? Bak ona yetişmedi açımız. Gel abi. Gel abi. Hala denkleyemedik ya. Al artık şunu. Al artık şunu. Güzel. Birini aldık. Abi çaksana şuna. iki yüz elli beş can kalmış. Şimdi benim birazcık kendimi kollamam lazım. Ay bu bizi alacak. Bu bizi alacak. Alamadı. Ama geliyorlar. Dibine girmemem lazım. Güzel vurduk. Bir daha vurduk. Arkadaş aldı. Onu da alalım şuradan. Hadi bakayım. Şunu da bıraktık. Bak orada. Güzel. Germeyengedan devam. Şimdi birazcık mermim olmadığından dolayı geri gidiyorum. Haydi. Haydi. Güzel. Sana da bir tane. Sana da bir tane. Oğlum hanginize bakayım? Hanginize bakayım? Kaç? yüz altmış altı canın kaldı. Kaç? Bırak şunu şuraya. İyi can topladın. Aga kaçmak ne demek ya? Kaçmak ne demek? Bak. Bak. İşte şu. Vur. Önüne gelene vur. Al. Buraya bıraktım. Ben ölsem de belki o sıkar diye ama öldürdü bizi adam. Bu arada maç kırk sekiz kırk yedi saniye kaldı. Hiç gol çıkmadı. Artık keyfini oynamayı bırakıp bunları bir indirmemiz lazım. Ay sıkıştırdı beni adam ve gol attılar ya. Hemen şimdi bu durumu çevirmek lazım. Güzel, birinci alındı. Bunu hemen bırakalım. Sık agam. Aynen. Hadi bir gol atalım be. Hadi be. Abi yenilmemek lazım be. Hadi bak bunu da aldık. Aa, üç, iki, bir. Ah be. Yine oynadık ama golden dolayı kaybettik. Bir oyun daha girelim bakalım. Hemen altı kişiyi buldu bu arada. Bazen hiç aktif olmuyor. Böyle iki, iki dakikadan uzun maç beklediğim oluyor. Evet aldık. Oo, oo, her yer bomba. Neredesin? Şuradan geleceksin.
Reis. Helal sana Messi. Messi adamdır ama biz öldük orada. Şimdi geliyorum. Bekle beni. sekiz bit bir efsane. Buradasınız. Güzel birini aldık. İkinciyi almak üzereyiz. Au. Canımız çok az. Şuraya bir bırakalım. İyi bak, ultisini attı bu arada. Hemen temizle şimdi. Güzel. Hadi bakayım şimdi. Top burada abi. Top burada abi. Bombalarını attı. Bombalarını attı. Vurduk. Güzel, arkadaş çaktı en son. Bunu şöyle bırakayım. Yanlışlıkla kurşuna bastık. Hadi bakayım, hadi bakayım. Ver topu kaç, ver topu kaç. Yok öyle. Bombalara oturduk. Hemen kurtulduk. Güzel. Onu da tamam. Temiz. Ay kaç. Şurada olsun. Az daha ön bölgeye vursun. Hadi bakayım. Geliyorum ulan. Geliyorum ulan. Güzel. Buraya gelsin. Direkt ön bölgeden çaksın abi size. Oo. Bombaları yedik biraz. Haydi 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 haydi. Vurduk. Çek buraya. Abi önemli olan şurada adamı. Ay ay. Of. Çok yedik be. Çok yedik be. Hadi artık birlik olalım. Halledelim şunları. Ölmemem lazım. Çok az canı kalmıştı. Çak aga. Çak aga. Adamsın be. Bu kadar be. Güzel. Bir saniye kala gol attık ya. Bir saniye kala. Yıldızlığımız da var. Evet, çok güzel. Bunun için birinci olduk. Yıldız olduk. Abone olun. Hoşça kalın.